Başkanım bir dakika.
Gel abi gel.
Ayağınlar istiyor.
Zaman buradayız.
İnşallah gelin.
Gitmeden gitmeyiz, merak etme.
Aşağı beraber çekelim, beraber beraber.
Tabii Sayın Özel İzmir'e geldiği zaman mutlaka bizimle ilgili bazı açıklamalar oluyor. Çiğli'deki gençlik kollarının yapmış olduğu ve sonraki süreçten benim sonra da haberim oldu. Herhangi bir haberim öncelikle olmamıştı. Tabii biz de gençlik kollarından geliyoruz. Böyle esprili şeyler bu süreçlerde olur. Bizim için de çok da tamamen espriyle bakacağımız, gülüp geçeceğimiz işler. Sayın Özel seksen iki yaşı, seksen ikinci dakikada PlayStation oynarken siyasete atıldığı için bu işlerden çok fazla anlamaz açıkçası. Onun için de biz bunu İzmir demokrasi kültüründe içimize eritmeyi gayet iyi bir şekilde biliriz. Seçim yaklaştıkça Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın bana olan sevgisinin artmaya başladığını görüyorum. Dünkü basın toplantısında on defa Hamza Dağ ismini telaffuz etmiş. Seçim yaklaştıkça sevgisi, muhabbeti, paniği artacak. Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin en kısa süreli genel başkanı olma hüviyetini yaşayacağı korkusu ve inşallah İzmirlilerin tercihinin de bunda çok büyük etkin olacağının endişesi onu bana olan sevgisini arttırdığını farkındayım. Bizi sevmeye devam edecek.
Değil mi? Sağ olasın.
Adam, adam. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Rizeli misin sen?
Tokat.
Tokat.
Karadeniz.
Hayırlı işler.